Celasun, bu adrese gideceğiz. Çabuk buluruz değil mi oğlum?
Bulurum abi, sıkıntı yok.
Adamları toparlayın. Bu defa kalabalık gideceğiz, tamam?
Tamam abi.
Hadi oğlum, hadi hızlı. Hızlı. Ya beyefendimiz çok özür diliyorum, kusura bakmayın açamadım. Önemli bir işim vardı da.
Bana ne? Bana ne lan, bana ne? Bu ülkede benim telefonumu meşgule alan bir kişi var. Sen kimsin?
Vallahi ne deseniz haklısınız ama yani durum bildiğiniz gibi değil.
Anlat da bileyim o zaman Vartolu.
Ya şu olaylar bir durulsun, ben size anlatacağım efendim.
Hangi olaylar ya? Ha? Hangi olaylar? Ben sana bir şey yap demedim. Dedim mi?
Haklısınız ama yani inanın başka türlü bir şey.
Bana bak. Tapular sende mi?
Evet efendimiz, bende sıkıntı yok.
Tamam. Onları hemen bana geri getir.
Beyefendi bakın benim ufak bir adam kaçırma olayım vardı, ondan sonra getireyim, tamam?
Ya bana bak Vartolu. Şimdi derhal arabana biniyorsun ve o tapuları bana geri getiriyorsun.
Senin tapunu da sikerim, tavrını da sikerim, beyefendiliğine de sokarım. İşim var diyorum amına koyayım, bunun neyini anlamıyorsun? Çok meraklıysan gel amına kodumun siktimin tapularını gel al. Amına kodum, amına kodum.
<laughs> Oo, Saadettin coştu. Bana bak. Şu herifin sinyalini takip edin. Nereye gidiyor, kiminle buluşuyor bana haber verin. Ve neyin peşindeyse onu bulun ve bana getirin.
Hay amına koyayım ya. Ay seni de sikeceğim ha. Gelin amına koyayım, hepiniz bir arada gelin amına koyayım, gelin. Hadi hadi toplan toplan. Hadi oğlum çabuk çabuk çabuk. Hadi Celasun hadi hadi.
Yamaç. Yeğenim iyi misin?
İyi değilim emmi. Hiç iyi değilim.
Kahvede miydiniz?
Hı. Babanla oturuyorduk.
Ne yapıyor babam?
Bilmiyorum ki. Bedeni yanındaydı ama kafası başka yerde. Hiçbir şey de anlatmıyor. Sen biliyor musun ne olduğunu?
Yok. Vallahi bilmiyorum.
Senin yardımına ihtiyacım var emmi. Birini alacağız. Bir kadınla çocuk, bir arkadaşımın ailesi.
Ben alırım oğlum. Sen niye böyle şey yapıyorsun ki?
Yok yok, ben de geleceğim seninle. Çünkü sıkıntı çıkabilir. Burunları bile kanamadan almamız lazım onları emmi.
Evelallah. Sen hiç merak etme.
Ve sonra da misafir edeceğiz. Başında durabilir misin? Başkasına güvenemem.
Tabii tabii. Ben hallederim. Bizim çocuklara da haber vereyim mi?
Boşta kim varsa.
Güreşe gidiyoruz yani. Oh be. Rakip kim peki?
Salih diye biri. Yani kimdir nedir, çapı çeperi nedir hiçbir şey bilmiyorum da. O yüzden dedim zaten kalabalık gidelim diye.
Gideriz gideriz. Sen merak etme. Mevzu olur, biz mevzuya gideriz. Yamaç, yeğenim. Dipsiz kuyu bildin mi? Böyle atarsın taşı da ses gelsin diye beklersin. Ama gelmez. Dipsiz ya kuyu. Emmini dipsiz bir kuyu belle. Dök eteğindeki bütün taşları. Ben dinlerim.
Eyvallah. Bugün değil. Sadece bugün değil. Ama sağ ol, var ol.